Değerli dostlar, izlenceye geçmeden önce lütfen abone olun, beğenin ve yorum yapın. Mübariz İbrahimov yedi Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Azerbaycan'ın Bilesuvar kazası Alyabat köyünde doğdu. Şehit Mübariz İbrahimov askeri hizmetini Azerbaycan İçişleri Bakanlığı'na bağlı Özel Kuvvetler Birliği'nde yaptı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Alyabat Köyü Şehit Piriyev İlkokulu'nda başlayıp iki bin beş yılında lise öğretimini tamamladı. Aynı sene askeri görevini yapmak üzere hizmete alındı. Askeri hizmetini, Azerbaycan İçişleri Bakanlığı'na bağlı Özel Kuvvetler Birliği'nde sürdürdü. iki bin yedi yılında askeri hizmetini çavuş rütbesiyle tamamladı. Bir müddet sivil işlerde çalıştıktan sonra iki bin dokuz yılının Ağustos ayında astsubay çavuş oldu. on dokuz Haziran iki bin on tarihinde gece saat yirmi üç nokta üç sıfır civarında Mübariz İbrahimov, kimseye haber vermeden, sadece, şehit olursam üzülmeyin. Vatan sağ olsun, diye bir mektup bırakarak tek başına bir kilometre mayın döşeli sınırı aşarak, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin bulunduğu karakola baskın düzenledi. Mübariz'in babası o günün sabahını şöyle anlatmıştı. O gün sabah erken saatlerde aradılar beni. Oğlumun evde olup olmadığını sordular. Silah ve cephane alarak birliğinden ayrıldığını bildirdiler. Ben oğlumu bilirim, sınıra doğru gidin, dedim. Daha sonra mektubunu bulmuşlar. Şehit Mübariz İbrahimov, mayın döşeli sınırı aşarak, Ermenistan karakoluna tek başına baskın düzenledi. kırk beş Ermeni asker ve subayını öldüren Azerbaycan kahramanı Mübariz İbrahimov, Ermeni destek kuvvetleri ile tek başına beş saat boyunca çarpıştı. Mübariz İbrahimov, Ermeni askerleri, kendi silah ve mühimmatlarıyla öldürdü. Mübariz İbrahimov, bu çatışma sonrasında sabaha karşı şehit düştü. Ermenistan bu bozgun karşısında sınırdaki tüm komuta kademesini değiştirdi. Yaşadıkları bu hezimetten dolayı şehit Mübariz'in cenazesini Azerbaycan devletine iki ay boyunca teslim etmediler. İki ay sonra cenazesi Azerbaycan'da, "Hamımız Mübariz'i" sloganlarıyla defnedilen bu yiğit, Azerbaycan'ın ulusal kahramanıdır. Ermenistan, şehit Mübariz İbrahimov'un cansız bedeninden bile korktuklarından olsa gerek, ellerini bağlamışlardır. Şehidin naaşının üzerinde yaptıkları hakaretleri Rus internet sayfalarında yayınlayarak Azerbaycan devletini ve vatandaşlarını kışkırtmak istediler.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Astsubay Çavuşu Mübariz A. Kerimoğlu Mübariz İbrahimov'a, Azerbaycan'ın Milli Kahramanı ünvanının verilmesine kararı verdi. Mübariz İbrahimov'a Azerbaycan'ın Milli Kahramanı ünvanı, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin erkinliğinin ve toprak bütünlüğünün korunmasında gösterdiği üstün hizmet ve reşadet sebebiyle verildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın diğer kararında milli kahraman Mübariz A. Kerimoğlu İbrahimov'un hatırasını yaşatmak amacıyla Azerbaycan'da okul ve sokaklara şehidin ismi verildi. Kahraman şehit, yaşasaydı otuz beş yaşında olacaktı. Mübariz, yirmi iki yaşında şehit oldu. M Ü B A R İ Z İbrahimov'un mektubu. Canım babam ve anam, bana sakın darılmayın. İnşallah cennette buluşacağız. Benim için bol bol dua edin. Vatanımın zor günlerine artık kalbim dayanmıyor. Allah rızası için bunu yapmalıyım. En azından kalbim biraz sakinleşir. Şehit olana kadar bu şerefsizlerin üzerine gideceğim. Şehit olursam ağlamayın. Aksine sevinin o makama yükseldiğim için. Allah'a ibadetlerinizi tam olarak gerçekleştirin. Çok çok sadaka verin. Seyit torunu olarak bunu yapmalıyım. Allah büyüktür. Vatan sağ olsun. Oğlunuz mübariz. Hakkınızı helal edin.
Kahramanları can verir, kahramanları can verir, kahramanları can verir, kahramanları can verir. Yurdu yaşatmak için, yurdu yaşatmak için. Kahramanları can verir, kahramanları can verir, kahramanları can verir, kahramanları can verir. Yurdu yaşatmak için, yurdu yaşatmak için.